ATASBEY ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. Sizlere 902 model solar aydınlatma sisteminin tanıtımını yapacağım. Aynı zamanda radyolu. Ürünün kutusunu inceleyelim ilk önce. Sol tarafında ürünün genel özellikleri, tuş takımlarının, soketlerin ne işe yaradığını gösteren bir İngilizce panel mevcut. Kutunun sağ tarafında ise İngilizce bir şekilde ürünün tüm detaylı özellikleri, kullanılması kılavuzu hepsi yazmaktadır. Ürünü açıyorum, kutusundan çıkartıyorum. Ürünü kutusundan çıkartınca 4 girişli şarj kablosu çıkmakta. Type-C girişi, nokta şarj, Samsung ve iPhone girişli şarj kablosu mevcut. Bir adet cihazı elektrikle şarj etmek için adaptör mevcut. 3 adet spot lamba mevcut. 1, 2 ve 3 adet. Bir adet güneş enerji paneli şu şekilde ve ayağını sabitleyerek kullanabiliyoruz. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Şöyle ayağını kullanabiliyoruz. Genel olarak kutu içeriği bunlar. Şurada da bir adet cihazımız çıkıyor. Çizilmesin diye kargoda jelatine sarılmış ön tarafı. Şurada bir adet anteni mevcut. Şurası açık kalmış. Şuradan cihazımızı açıyoruz. Şöyle yaptım. Ön taraftaki feneri açtım. Şöyle yaptım. Yine feneri açıldı. Düşük yüksek mod, düşük mod diye açıldı. Şöyle bakalım. Genel olarak şuradan gücünü ayarlıyorum. Fenerim şu şekilde çeviriyorum. Gücü azalıyor ve cihaz kapanıyor. Şu şekilde sağa doğru çevirerek ışık parlaklığını arttırıyorum, azaltıyorum. Şunu kapattığımız zaman cihaz tamamen kapanıyor. Şunu açtığımız zaman cihaz açılıyor. Şimdi şarj nereden ediliyordu? Cihazımızın şarj girişi şurası. Sol alttaki. Şurada da yazıyor zaten. Şu anda videoda okunamıyor ama Solar Power Charge diye geçiyor. Hem solar şarj için hem de cihazı şarj için burası kullanılabiliyor. Şurada bir giriş daha varmış. Hemen bakıyorum. Şu lambadan cihazımız 4 adet taşıyabiliyor. Bir tanesini takalım. Deneyelim hemen.
Şöyle taktım. Ampulümüz çalıştı. Şöyle de açıp kapatabiliyoruz. Kampta ya da çadırda olduğumuz durumlarda şunu askı olarak da kullanabiliyoruz. Power girişini ise, yani solar sistemini ise şu şekilde bağlayabiliyoruz. Güneş ışığında olduğu zaman şurasında kırmızı ışık yanacaktır. Şarj olduğunu gösteriyor. Şunlarda iki adet şarj girişi mevcut. Yok, birisi şarj girişi. Aynen, ikisi de şarj girişiymiş. İki adet de telefonlarınızı ya da cihazlarınızı, powerbanklarınızı şarj edebileceğiniz girişi mevcut. Sol tarafında ise müzik kutusu mevcut. Onun kısmına yaptık, açtık.
Bluetooth mode.
Şu anda Bluetooth modda telefonunuzda 902 diye eşleştirebilirsiniz. USB ve SD kart girişini de MP3 modundayken sağlayabiliyorsunuz. Mod tuşuna bastım.
FM mode.
FM modu aktardı bize. Kanal değiştiriyorum. Şu anda kanalların çekmemesi çok normal. Çünkü skandan aramamız gerekiyor. Tek tek kanalları tarayacaktır bu şekilde. Sonra kaydedecektir cihazımıza. Şuradan da sesi azaltıp arttırabiliyoruz. Şu anda cihazın sesini azaltıyorum.
Şimdi reklamlar.
Burada arttırabiliyoruz. Genel olarak ürünümüzün özellikleri bunlardır. Demin gelen ses şuradan geliyor. Ürünün hoparlörü şu taraftadır.